Eğer akut bir hastalığınız varsa, bir travma öykünüz varsa tabii ki hastane tıbbında bunun için yapılacak çok fazla şey var. Peki belirtileriniz bir hastalık gibi değilse ve tekrarlıyorsa, yani kronikse, hatta kanıksadıysanız, mesela öksürük gibi, baş ağrısı gibi, kaşıntı gibi cilt lezyonları olabilir, adet düzensizliği olabilir, kronik yorgunluk, ishal ve kabız atakları. İşte bunları bir belirti ve bir sinyal olarak ele alıp hastalık ismi koymadan sistemlerin işleyişindeki bir fonksiyon bozukluğu olarak değerlendirip hangi sistemde bir fonksiyon bozukluğu var ve bunun kök nedeni ne olabilir? Bu kök nedenden gelişecek diğer sistem bozuklukları nelerdir ve bunları nasıl önleyebiliriz şeklinde bir bakış açısıdır fonksiyonel tıp. Modern tıpta kullanılan tüm tetkikleri, eğer gerekirse ilaçları kullanarak ama onlara ömür boyu bağlı kalmadan ve muhtaç olmadan kök nedenleri çözerek koruyucu hekimlik üzerinden de giden bir bakış açısı. Türkiye'de Fonksiyonel Tıp Akademisi'nin kurucusu Doktor Mustafa Atasoy'dan ben de eğitimlerimi tamamladıktan sonra şimdi Fonksiyonel Tıp Akademisi'nde tiroid hastalıkları ve stres yönetimi konusunda da eğitmen olarak devam ediyorum. Fonksiyonel tıp bakış açısıyla hasta değerlendirmekte hastane tıbbından biraz farklı. Öncelikle bir kasaba doktoru gibi, bir aile hekimi gibi fiziksel, zihinsel, duygusal tüm belirtileri, tüm şikayetleri dinliyoruz. Ve bunların kök nedeni olabilecek sosyal, duygusal tüm nedenleri araştırıyoruz. Tetkikler de daha geniş kapsamlı oluyor tabii. Tüm sistemleri ilgilendiren tetkikler oluyor. Ve bunların hepsinin birlikte değerlendirmesiyle hastayla uzun uzun bir dedektif gibi onun hayatıyla ilgili tüm detayları inceleyici bir görüşme yapıyoruz. Sonrasında bir yol haritası belirliyoruz ve bu yol haritası daha çok eksikleri tamamlamak, fazlalıkları çıkarmak, gerekirse bir detoksifikasyon veya diyetlerle destekleyerek bir iyileşme yolculuğu şeklinde değerlendirilmeli. Yani normalde doktora gidip de bir ilaç yazdırıp çıktığımız gibi değil. Bu bir süreç ve bu süreci hasta ile birlikte el ele biz yürütüyoruz. Eğer sizin de böyle belirtileriniz varsa ve bir anlam veremiyorsanız belki bunlar puzzle'ın birer parçası olabilir. Ve hepsi yerli yerine oturduğunda büyük resmi görmek mümkün olabilir.